1975 senesinden beri şu Cağaloğlu'nda gitmediğim cami kalmadı. Ama inanın içimde çok ukdeydi. Şu Ayasofya'da bir cuma namazı kılmak.
6 yaşından beri İstanbul'dayım. Okul gezilerine çıkarttırırlardı. Biz o zaman bir gelmiştik buraya.
Ayasofya'nın yeri bende çok bambaşka. Ben çocukluğumdan beri senede bir kere olsun gelmeye çalışanlardanım.
Daha önce çocukken gelmiştim. Giremiyorduk çünkü bilet vardı.
Misafirlerimizi gezdiremedik. Paralı olduğu için. İnanın ben bunu yaşadım.
Burası bize Fatih Sultan Mehmet'ten emanet olduğu için, bize miras bırakıldığı için bence cami olarak çok güzel oldu.
İlk hutbeyi Akşemseddin Hazretleri okuyor, namazı Fatih Sultan Mehmet Han kıldırıyor.
Aslında bütün camilerimizin maneviyat güzelliği vardır. Fakat bazı camiler vardır ki daha özeldir. Mescid-i Aksa gibi, Ayasofya gibi.
This is my first time coming to any mosque in Turkey, any mosque all over the world. I feel very good things from here. I feel it's a very holy place, it's a very spiritual place.
Girdiğimde ağladığımı hatırlıyorum ve şu kapının önünde oradaki mermere oturup saatlerce sadece içeriye girmeden oradan buranın kalabalığını izledim. Çocukların koşturmasını, insanların ibadet etmesini.
Ayasofya'da ibadet edebiliyor olmak beni çok mutlu ediyor. Benim gibi birçok insanın hayali gerçekleşmiş oldu şu an.
Ben böyle öğle namazı kılmaya gelmiştim buraya. Hani anlatılmaz gerçekten o duygu. Maneviyat çok yüksek.
İki çocuğumla beraber geldim. Çok ayrı bir duygu.
Burada ilk kıldığım namaz gerçekten hiç unutmayacağım bir duyguydu.
O maneviyatı direkt bütün hücrelerinizde hissediyorsunuz.
Nasıl diyeyim, hani anlatılmaz yaşanır deniliyor ya. Ağlamaklı bir şekilde namaz kıldık elhamdülillah.
Bizim dinimiz kardeşlik dinidir ve kardeşliğimiz bütün insanlığa örnektir.
Dedelerimiz, babalarımız, eski insanlar için gerçekten hani üzgünüm. Keşke bu duyguyu, bu hissiyatı yaşayabilselerdi.
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanımıza bu duyguyu bize yaşattığı için.
2020 yılında İslam sancağını tekrar Ayasofya'ya diken Sayın Cumhurbaşkanıma şükran ve teşekkürlerimi arz ediyorum.
Ayasofya'nın dirilişi, insanlığın özlemle beklediği temeli adalet, vicdan, ahlak, tevhid ve kardeşlik olan medeniyet güneşimizin yeniden yükselişinin sembolüdür.